O gitti. Ve şimdi tahmin ediyorum, içinizde bir yerler paramparça oldu, değil mi? Kendinizi kaybolmuş, güçsüz ve adeta darmadağın hissediyorsunuz. Peki ya size tüm bu tabloyu tersine çevirebileceğinizi söylesem? Hatta sadece tersine çevirmekle kalmayıp sizi terk eden kişinin bir gün dönüp içten içe "Keşke onu asla kaybetmeseydim" diyeceğini söylesem? Evet, yanlış duymadınız. Bugün burada kalbinizdeki kırıklığı nasıl kendi zaferinize dönüştüreceğinizi, çektiğiniz acıyı nasıl benzersiz bir güce çevireceğinizi ve sizi terk edenin aldığı kararı nasıl sorgulatacağınızı anlatacağım. Hazır olun, çünkü birazdan öğreneceğiniz 12 adım hayatınızda yeni bir dönemin kapılarını aralayacak. Artık mağdur değil, yeniden doğmuş güçlü biri olmaya adım atacaksınız. Eğer hazırsanız derin bir nefes alın ve başlayalım. İlk gerçeği kabul ederek başlayalım. Ayrılıklar can yakar. Bizi en derin yerlerimizden sorgulatır. Kusur bende miydi? Yetersiz miydim? Bunlar kaçınılmaz sorulardır. Ama şunu unutmayın. Kendinize acıyarak hiçbir şey değiştiremezsiniz. Onu size değer vermediği için pişman etmek istiyorsanız, gözyaşları içinde köşeye çekilip beklemek çözüm değildir. Artık bir vites değişikliği yapmanın zamanı geldi. Şimdi kendinizi hayatınızın merkezine alacak, onun kaybettiğini bile fark edemediği muazzam insan haline dönüşeceksiniz. Burada bahsettiğimiz şey sadece yüzeysel bir değişim değil, zihinsel, duygusal ve fiziksel olarak tam bir dönüşüm. Ve işin güzelliği şu ki, bu dönüşüm sadece onu etkilemek için değil, sizin kendi gerçek gücünüzü keşfetmeniz için de olacak. Belki de bu yolculuğun sonunda onu artık geri istemeyeceğinizi bile fark edeceksiniz. İlk adım. Tüm iletişimi kesin. Evet, kulağa sert geliyor, biliyorum. Ama bu atmanız gereken en kritik adım. Hiç beklemeden, tereddüt etmeden her türlü iletişimi kesin. Telefon yok, mesaj yok, sosyal medya takibi yok. Hiçbir şekilde hayatınıza karışmasına izin vermeyin. Neden mi? Çünkü her adımınızda onun peşinden gitmeye devam ederseniz ona sadece şunu gösterirsiniz: Ben sensiz eksik biriyim. Ve böylece onun ayrılık kararını daha da sağlamlaştırırsınız. Sessizlik düşündüğünüzden çok daha güçlü bir silahtır. Hiçbir şey söylemeden ona en net mesajı verirsiniz. Ben sensiz de tamamım. Bu sessizlik zamanla zihninde yankılanmaya başlar. Merak eder, sorgular. Nerede? Ne yapıyor? Acaba hayatına devam etti mi?
Sessiz kalmak bir mesajdan daha fazlasıdır, bir duruştur. Ve çoğu insan siz artık peşinden gitmeyi bıraktığınızda gerçek kaybı hissetmeye başlar. İletişimi kesmek, kontrolü yeniden elinize almanın ilk adımıdır. Bu adımda tereddüt ederseniz kaybetme korkusuyla hareket edersiniz. Ama kararlı olursanız güç sizin elinize geçer. Gerekirse onun numarasını silin. Sosyal medya hesaplarını engelleyin. Paylaştığınız eski fotoğrafları kaldırın. Geçmişe bağlı kalan her şeyi temizleyin. Ve unutmayın, onu ne kadar az hatırlarsanız o da sizi o kadar çok merak eder. Her karşılaştığınız anıdan uzaklaşın. Onu hatırlatan yerlere gitmekten kaçının. Kendinize yeni bir hayat kurun. Çünkü geçmişe saplanıp kalırsanız kendinizi zincirlemiş olursunuz. Oysa şimdi zincirleri kırmanın zamanı. İkinci adım, kendinizi baştan yaratın. İletişimi kestiniz. Artık sıra geldi yeni bir temel atmaya. Bu sessizlik sürecini sadece beklemek için değil, kendi hayatınızı dönüştürmek için kullanacaksınız. Kalp kırıklığı bir felaket değil, bir fırsattır. Spor salonuna yazılın. Vücudunuzu güçlendirin. Sağlıklı beslenin, bedeninize iyi bakın. Ruh sağlığınızı besleyecek yeni alışkanlıklar edinin. Okumaya başlayın. Yazın. Yeni hobiler keşfedin. Hayatınıza yeni renkler katın. Öfke mi hissediyorsunuz? Üzüntü mü? Bunları yakıt olarak kullanın. Kendinize şöyle deyin: Bu hisler beni yok etmeyecek, beni daha güçlü biri yapacak. Bir gün karşısına çıktığınızda o sizi tanımakta zorlanacak. Çünkü sadece dış görünüşünüz değil, ruhunuz ve zihniniz de değişmiş olacak. Artık aynı kişi olmayacaksınız. Daha iyi, daha güçlü, daha özgüvenli bir versiyonunuz olacak. Her gün kendinize şu soruyu sorun: Bugün dünkü halimden nasıl daha iyi oldum? Ve bu küçük adımları her gün biriktirin. Bir bakmışsınız, bambaşka bir insana dönüşmüşsünüz. Yeni bir beceri öğrenin. Bir kursa katılın. Kariyeriniz için yatırım yapın. Öz saygınızı inşa edecek her adımı atın. Kendinizi öyle bir geliştirin ki geçmişin gölgeleri size ulaşamasın. Üçüncü adım, stoacı bir zihin yapısı geliştirin. Büyük filozofların dediği gibi, hayatta kontrol edebileceğiniz şeyler vardır ve edemeyecekleriniz. Bir ilişkiyi, bir başkasının duygularını kontrol edemezsiniz ama tepkilerinizi kontrol edebilirsiniz.
Ayrılıktan sonra öfke, keder ve kıskançlık gibi yoğun duyguların içine çekilmek kolaydır. Ama her duygunun peşinden sürüklenmek sizi daha büyük bir felakete götürür. İşte burada stoacı bir tavır geliştirmek hayat kurtarır. Duygularınızı bastırmayın ama onların kölesi de olmayın. Öfke geldiğinde bir adım geri çekilin. Üzüntü sizi sardığında derin bir nefes alın ve şunu hatırlayın. Bu hisler geçici ama ben kalıcıyım. Geçmişin üzerinde düşünmek olanları değiştirmez. Bu yüzden kendinizi geleceğe odaklayın. Bugün ne yaparsanız yarınınız ona göre şekillenecek. Duygusal dalgalanmalar yaşadığınızda sadece şunu düşünün. Kontrol edebileceğim tek şey kendi tutumum. Ve işte bu anlayış sizi diğerlerinden ayırır. Sarsılmayan, sağlam duran biri olursunuz. Olumsuz duyguların pençesinde kaybolmak yerine içinizde bir lider doğmasına izin verin. Bu lider sizi bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Son olarak çevrenizi iyileştirin. Size ilham veren insanlarla vakit geçirin. Yeni dostluklar kurun. Destekleyici bir sosyal çevre hem iyileşmenizi hızlandırır hem de eski hayatınıza geri dönmemenizi sağlar. Unutmayın. Bu süreç sadece ona değil, en çok da size bir ders olacak ve bir gün geriye dönüp baktığınızda şu anki halinize şükranla bakacaksınız. Çünkü en karanlık günlerde bile yıldızlar daha parlak görünür. Dördüncü adım. Sosyal çevrenizi güçlendirin. Unutmayın, çevrenizdeki insanlar kim olduğunuzu ve nasıl hissettiğinizi doğrudan yansıtır. Bu yüzden artık hayatınızda size ilham veren, sizi destekleyen ve gelişiminizi teşvik eden insanlara yer vermelisiniz. Başarılı, hedeflerine odaklı ve motive olmuş bireylerle vakit geçirmek, sizin de kendi potansiyelinize ulaşmanızı hızlandırır. Ağ kurma etkinliklerine katılın. İlgi alanlarınıza hitap eden kulüplerde yer alın. Hedefleri olan insanlarla sağlam ve uzun vadeli ilişkiler kurun. Çünkü çevrenizdeki insanlar sizi ya yukarı taşır ya da yerinizde saymanıza neden olur. Artık eski alışkanlıklara saplanıp kalan bir çevrenin parçası olmak yok. Geleceğinize yön verecek, sizi ileri taşıyacak bir sosyal ağ inşa etmelisiniz. Eski partneriniz bir gün sizin yeni sosyal çevrenizi gördüğünde hayatınızda ciddi bir değişim yaşandığını açıkça fark edecektir. Artık bambaşka bir ligde olduğunuzu görecek ve bu fark onu düşündürecek. Ben onun böyle bir versiyonunu hiç tanımamıştım.
Beşinci adım. Ulaşılamaz olun. Ne kadar ulaşılabilir olursanız, insanlar gözünde değeriniz o kadar azalır. Bu acı bir gerçek. Sürekli mesajlara anında yanıt vermek, her daveti kabul etmek, her an müsait olmak. Bunlar zamanla sizi sıradan ve hafife alınan biri yapar. Bunun yerine kendi planlarınızı, hedeflerinizi ve ilgi alanlarınızı önceliklendirin. Mesajlara hemen dönmeyin. Her çağrıya koşmayın. Kendi programınızı belirleyin ve ona sadık kalın. Ulaşılamazlık gizem yaratır. Gizem ise özlem doğurur. Özlem birinin sizi düşünmesine, merak etmesine ve yeniden istemesine sebep olur. Özellikle ayrıldığınız kişi için bu etki çok güçlüdür. Sizi sürekli hazır ve nazır görmek, kaybetme korkusunu azaltır. Ama ulaşılamaz olduğunuzda kaybetme duygusu derinleşir. Kendinize odaklanın. Yeni deneyimler yaşayın. Kişisel hedeflerinize ulaşmak için enerjinizi buraya yönlendirin. Bu değişim sadece ona değil, öncelikle size iyi gelecek. Altıncı adım. Duygusal olarak güçlenin. Duygusal denge ve kontrol çekiciliğin en büyük kaynaklarından biridir. Özellikle kadınlar, duygularını yönetebilen ve zor zamanlarda bile dengeli kalabilen erkeklere büyük bir hayranlık duyarlar. Üzüntü, öfke ya da kıskançlık gibi yoğun duygular yaşamak normaldir. Ancak bu duygulara teslim olmak sizi zayıf gösterir. Duygularınızı bastırmayın ama onlara da esir olmayın. Gerekirse bir terapistle çalışın. Bir akıl hocasından destek alın. Ya da düzenli olarak günlük tutun, duygularınızı yazıya dökün. Duygularınıza hakim olmayı başardığınızda sadece daha çekici bir insan olmazsınız. Hayatınızın her alanında daha güçlü biri olursunuz. Çünkü duygusal esneklik gerçek bir süper güçtür. Unutmayın, çoğu erkek duygularının kölesi olur. Ama siz farklısınız. Siz duygularınızın size yön vermesine izin vermiyorsunuz. Siz duygularınızı yöneterek geleceğinizi inşa ediyorsunuz. Her gün pratik yapın. Bir şey sizi rahatsız ettiğinde hemen tepki vermek yerine bir dakika durun. Nefes alın, düşünün ve sakince yanıt verin. Ne kadar güçlü olursanız başkalarının üzerinizdeki gücü de o kadar azalır. Bu da sizi eşsiz kılar. Yedinci adım, yeni insanlarla tanışın. İşte geldik biraz tartışmalı bir konuya. Evet, yeni insanlarla tanışmaya başlamalısınız. Ama dikkat edin. Amacınız onu kıskandırmak ya da intikam almak olmamalı. Gerçek bir keşif ruhuyla yaklaşın. Yeni bağlantılar kurarak hem kendinize hem de ona şunu gösterin: Ben hayatıma devam ediyorum.
Başka kadınların sizinle ilgilendiğini gördüğünde eski partnerinizin içinde kaçınılmaz olarak bir kıpırdanma olacak. Güvensizlik duyguları harekete geçecek. Ama bu süreci zorlamayın. Her şey doğal akışında ilerlesin. Çıktığınız insanlara karşı saygılı olun. Gerçek ilişkiler kurmaya odaklanın. Anlık kaçamaklar peşinde koşmak yerine anlamlı bağlantılar oluşturun. Yeni insanlarla zaman geçirmek sadece eski ilişkinin acısından uzaklaşmanızı sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda hayatınıza yeni bir renk, yeni bir enerji katar. Unutmayın, bu sürecin merkezinde intikam yok, büyüme var. 8. adım. Bırakın o size gelsin. Artık işinizi yaptınız. Sessizliğinizi korudunuz, kendinizi geliştirdiniz, sosyal çevrenizi yenilediniz ve ulaşılamaz bir enerjiye sahip oldunuz. Şimdi en zor ama en güçlü adım geliyor. Onun size doğru gelmesine izin vermek. Eğer bir gün size ulaşırsa, ki büyük ihtimalle ulaşacak, hemen heyecanla atlamayın. Buluşmayı hemen kabul etmeyin. Sakin olun, ölçülü davranın, nazik olun ama mesafeli kalın. Onun yokluğunuzun ağırlığını hissetmesine izin verin. Artık sizin değerinizin farkına varması için sabırlı olmanız gerek. Çünkü unutmayın, siz artık onun bıraktığı kişi değilsiniz. Siz artık kendi ışığında parlayan, güçlü ve özgüvenli bir insansınız. Onun geri gelmesi sizin ona ihtiyacınız olduğu anlamına gelmiyor. Bu sadece sizin ne kadar büyüdüğünüzün bir kanıtı. Ve o geldiğinde artık kimin hayatınıza girmeye layık olup olmadığına siz karar vereceksiniz. Çünkü güç artık onun değil, sizin elinizde. O geldiğinde değişen güç dengesini derinden hissedecek ve belki de en büyük pişmanlığı o zaman yaşayacak. Kontrol artık sizde, onda değil. Hayatınıza yeniden dönmek istiyorsa bunun için gerçekten çaba göstermesi gerekecek. Ve siz sakın ama sakın standartlarınızı düşürmeyin. Siz artık büyüdünüz, geliştiniz, bambaşka bir seviyeye ulaştınız. Eğer biri bu yeni versiyonunuza layık olmak istiyorsa bunu hak etmek için emek harcamalı. Unutmayın, değişen sizsiniz, kuralları koyan da sizsiniz artık. 9. adım. Amaçlı yaşayın. Hayatınızdaki her adımın bir amacı olsun. Kendinize bir misyon belirleyin ve tüm kalbinizle ona sadık kalın. Çünkü kadınlar boşlukta savrulan değil, bir amacı uğruna ilerleyen erkeklere karşı derin bir hayranlık duyarlar. Tüm enerjinizi sadece bir kişiye odaklamak içsel bir boşluğu ele verir. Bu yüzden kariyerinizde, tutkularınızda veya kişisel gelişiminizde anlamlı hedefler edinin. Amacınızı bulduğunuzda hayatınız bambaşka bir ritme kavuşur. Her gününüz daha anlamlı, daha dolu geçer.
Ve inanın bana, bir kadının terk ettiği ama sonra hayatının merkezine büyük bir amaç yerleştirmiş bir erkeği unutması mümkün değildir. Amacınıza odaklanın. Hayatınızı bu vizyonun etrafında yeniden inşa edin. Küçük şeylere takılıp zaman kaybetmeyin. Misyonu olan bir adam doğal bir çekim merkezi gibi etrafındaki herkesi etkiler ve bunu eski partneriniz de çok net bir şekilde fark edecektir. 10. adım. Bir miras bırakın. Hayatınızı sadece ilişkiler üzerinden tanımlamayın. Daha büyük düşünün. İlişkiler gelip geçicidir ama ardınızda bırakacağınız miras kalıcıdır. Kendi işinizi kurun. Bir marka yaratın. Topluma anlamlı katkılar sağlayın. Sadece eski sevgiliniz için değil, kendiniz ve dünya için daha büyük bir şey inşa edin. İnsanlar önemli bir şeyler inşa edenlere doğru doğal olarak çekilirler. Ve siz artık sadece birini geri kazanmaya çalışan biri değilsiniz. Siz artık daha büyük bir vizyonun peşinde koşan bir bireysiniz. Her sabah kendinize şu soruları sorun. Dünya üzerinde nasıl bir etki bırakmak istiyorum? Hayatımın sonunda arkamda nasıl bir iz bırakmak istiyorum? Bu sorulara verdiğiniz cevaplar adımlarınızı belirleyecek ve unutmayın, gerçek bir miras inşa etmek sizi her alanda daha çekici, daha güçlü, daha unutulmaz yapacaktır. 11. adım. Özgürlüğünüzü kucaklayın. Özgürsünüz ve bu özgürlüğü tüm kalbinizle kutlamalısınız. Toplumun dayattığı kalıplara sığmak zorunda değilsiniz. Evlenmek, belirli bir düzene girmek ya da başkalarının onayına göre yaşamak zorunda değilsiniz. Şu anda önünüzde sonsuz bir ufuk var. Kim olmak istiyorsanız o olabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bu dönemi keşfetmek için kullanın. Seyahat edin. Yeni deneyimler yaşayın. Risk alın. Hayatın tüm renklerini içinize çekin. Özgürlüğünüzü kucakladıkça hem enerjiniz değişecek hem de çevrenizdeki insanlar sizi farklı bir ışıkta görecek. Ve unutmayın, sizi sınırlamaya çalışanlar sonunda bu özgür, büyüyen, genişleyen halinizi izlerken pişmanlık duyacaklar. Ayrılığı bir kayıp değil, zincirlerinizden kurtulma fırsatı olarak görün. Artık kimse sizi tutamaz. 12. adım. Özgün bir şekilde kendiniz olun. Ve geldik belki de en güçlü adımlardan birine. Gerçekten kim olduğunuzu kucaklayın. Özgün olun.
Ve bundan asla utanmayın. Kendi hikayenizi sahiplenin. Başkalarının sizden olmanızı beklediği kişiye dönüşmek için uğraşmayın. Sizin yolunuz, sizin gerçekliğiniz, sizin ışığınız var. Ve bu ışığı gizlemeyin. Kusurlarınızla, güçlü yanlarınızla, zayıflıklarınızla, olduğunuz kişiyle barışın. Çünkü doğru insanlar sizin gerçek halinize aşık olacaklar. Kendinize şunu hatırlatın: Ben olduğum kişi için özür dilemeyeceğim. Özgün olduğunuzda doğal bir çekim gücü oluşur. İnsanlar sahiciliği hisseder ve bir gün sizi bırakan kişi kaybettiği şeyin büyüklüğünü tam anlamıyla idrak edecek. Artık kimseye kendinizi ispatlamak zorunda değilsiniz. Kendiniz için yaşayın, kendiniz için büyüyün, kendi hikayenizle gurur duyun. Gerçek benliğinizi cesurca yaşadıkça doğru insanlar zaten hayatınıza akacaktır ve belki de en güzel intikam budur. Gerçekten mutlu, özgür ve kendine sadık bir hayat sürmek. Eğer bu video size ilham verdiyse lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz daha fazla insana yüksek kaliteli ve ilham verici içerikler ulaştırmamıza yardımcı olacak. Bir beğeni bırakabilir, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Hep birlikte büyümek ve daha güçlü bir geleceğe yürümek için buradayız.